Yapacak bir şey yok.
Yani bak çok önemli bir şey söylüyorum. Diyor ki ekmek satıyorum diyor. Günde diyor.
Yok ben satmıyorum. Ben alacağım.
Ya işte evet alıyorsun. Ne kadar? Günde yaklaşık 140 lira.
Ben şimdi 4 ekmek alıyorum 4 lira. Ayda yapar 120. Bazen 5 alıyorum, 6 alıyorum. Yani 130-140 lira aylık ekmekten tasarrufum var. Onda bir hafta pazar görüyorum.
O ekmekte 4200 TL falan yapıyor değil mi?
Ya tabii ki canım. Ha işte de satan dayım bu sahip.
Kolay gelsin değerli abi. Ekonomi konuşuyoruz.
Ha.
Değerli abim size kolaylıklar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı görevler.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Gaziantep'ten geldim ben.
Evet.
Misafirim orada. Herhalde orada görüştük.
Gaziantep. Ben oradayım. Türkiye'nin her yerindeyiz.
Görüştük orada galiba.
Şimdi buradan sonra da böyle bir hızlı uğradık bir millete merhaba deyip Sakarya'da bir mitingimiz var.
Hayırlı olsun.
Oraya geçeceğiz.
Hayırlı olsun. Başarılar diliyorum size.
Siz depremzede falan değilsiniz değil mi?
Yok, ben bir akraba ziyaretine geldim. Gaziantep'te, Marev'de kalıyordum. Hatırlıyorsan orada görüşmüştük.
Evet, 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 evet.
Teşekkür ederim efendim.
Evet. Adayımız, birinci sıra adayımız.
Yenilik Partisi Bolu Milletvekili adayıyız.
Hayırlı olsun efendim. İyi. Başarılar dilerim size. Teşekkürler.
Desteklerinizi bekliyoruz. Çok
Sağ olun.
İnşallah.
teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Şu şeyi şöyle bir bakalım. Selamun aleyküm.
Şimdi Köroğlu heykelimiz var burada.
Nasılsınız değerli abim, iyi misiniz? Hürmet ediyorum, saygılar sunuyorum. İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar efendim.
Siz emekli misiniz?
Efendim?
Emekli misiniz?
Yenilik Partisi Bolu
Emekliyim.
Yenilik Partisi birinci sıra adayımız.
Milletvekili adayıyız.
Yenilik Partisi ilk defa seçime giriyor değerli abim.
Hayırlı olsun.
Evet, yani
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun inşallah.
2 yılda teşkilatlandı ve Türkiye'de 74 seçim bölgesinde giriyor. Oy pusulasında da 10. sıradayız.
İnşallah.
Bir kadın milletvekili çıkaralım buradan.
Çok iyi olur. İnşallah.
Yani kadın eli değilsin Bolu'ya.
Tamam. İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Selamun aleyküm.
Başkanım,
He?
Başkanım, Köroğlu heykeli.
heykelimiz önünde sizden kısa bir açıklama alabilir miyiz Köroğlu olarak?
Tamam. Tabii ki. Şey yapalım, şu merhaba diyelim. Selamun aleyküm. Nasılsınız?
Merhabalar efendim.
Evet.
Bolu Milletvekili adayı Tuncay
Efendim kalkmayın. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Efendim saygılar, hürmetler. Merhabalar, nasılsınız?
Allah'a şükür.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Evet. Burada.
Tabii başkanım, şurada alırsak iyi olur.
Şöyle mi?
Tabii başkanım.
Gel. Gelin şöyle arka şey. Gel canım.
Makinesi alayım.
Sağ olun, nasılsınız? Anacığım merhaba. Anacığım iyi bakıyor mu bu sana?
Bakmasa böyle olur.
<laughs> Ya öyle onunla mı ölçüyorsun sen? Sen spor yapmıyorsun diye.
O 35 kilo, ben 105 kilo.
<laughs> Sen ekmeği yediriyorsun anacığıma. Ondan sonra diyorsun ki ekmeği yediriyor, et yediremiyor.
Hadi et de yiyeceğiz Allah'a şükür. Et de yiyoruz, ekmek de yiyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Şöyle gelin.
Gel canım.
Açıyor.
Evet, söyleyeyim. Başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Çalışmalarınız nasıl gidiyor acaba? Yenilik Partisi ne durumda? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Yenilik Partisi seçime giriyor. Oy pusulasında 10. sırada yer alıyoruz. Amblemimiz, Yenilik Partisi'nin amblemi Bolu içinde ve Türkiye içinde şu. Amblem şu. Bakın şöyle bir göstereyim. Burada kim var şimdi? Adayımız Sevilay Gül Hanım var. Birinci sıradan kadın, ilk defa Bolu'dan bir kadını birinci sıraya aday yaptık. Zaten yenilik, o nedenle yenilik diyoruz adına. 40 yıldır, 50 yıldır siyasette olup da bir arpa boyu yol alamadığımız insanlarla artık yol yürümek istemiyoruz biz parti olarak. Daha halktan, daha halka yakın, kadın, genç, bunları siyasete kazandırmak istiyoruz. Türkiye'de yeniliğin ancak böyle olabileceğini düşünüyoruz. O nedenle de Sevilay Hanım'ı birinci sıraya koyduk. Şuna inanıyoruz. Eğer burada iyi bir çalışma olursa alınabilir. Çünkü ilk defa kadın bir milletvekili böyle bir şey oluyor. Yenilik Partisi şu anda arazide olan 5-6 partiden bir tanesi. Bir kere onu söyleyeyim. Az sonra da Sakarya'ya geçeceğiz. Sakarya'da büyük bir etkinliğimiz olacak. Yol güzergahı üzerinden buraya uğrayıp geçtik. Boş geçmek istemedik. Yani aracımızla böyle teğet geçmek istemedik.
Evet. Yani herhangi bir miting vesaire şu an için oluşturmadık.
Evet.
İnşallah seçimlerden sonra güzel bir miting, yine halkla buluşma gerçekleştireceğiz.
Evet. Şimdi dolayısıyla burada şöyle bir amacımız var. Olabildiğince adayımızın kendini tanıtmasını istiyoruz. Halka gitmesini istiyoruz. Ben açıkçası daha fazla çalışmanızı istiyorum.
Evet.
Bütün her tarafı dolaşmanızı istiyorum. Çünkü başka şekilde yol yok arkadaşlar. Şuna inanın. Yani yenilik diyoruz, yeni bir dönem olsun diyoruz. Artık bunlardan sıkıldık diyoruz. Peki sıkıldın da yerine ne koyuyorsun? İşte böyle pırıl pırıl insanları getirip koyacağız ki bir alternatif oluşturalım. Biz onu yapmaya çalışıyoruz. Yenilik Partisi de parti olarak milli üretimi istiyor. Bakın, bir milli ilaç endüstrisi kurmak istiyoruz. İki, Türkiye'de eğitimi A'dan Z'ye bütün öğrencilerin ihtiyaç duyan bütün öğrencilerin yurt, yol, yemeğini parasız sağlamak istiyoruz. Çiftçi kesiminde planlama yapmak istiyoruz. Planlamaya dayalı bir ekonomi oluşturmak istiyoruz ve planlamada da şöyle, her yörenin kendi üretim yapısına göre, iklimine göre, doğal şartlarına göre planlama yapıp yalnız hem planlama yapıp hem de temel girdileri karşılamak istiyoruz. Ancak o şekilde tarım kesimini ayakta tutabiliriz. Tarım kesiminin tarım kredi kooperatiflerine olan borçlarını tamamen silmek istiyoruz. Bakın faizler değil, tamamen silmek istiyoruz. Bir defasına mahsus olmak üzere yapmak istiyoruz. Biz mecliste bunların çalışmasını yapmak istiyoruz. Ayrıca dijital kent kurmak istiyoruz. Yani 2 milyon gencimizi dijital kentle buluşturmak istiyoruz ve dünyanın en çok software'ini yazan, en iyi software üreticileri, en iyi bunu pazarlayanların bu ülkeden çıkmasını istiyoruz.
Keza Yenilik Partimiz limanların kamulaştırılmasını istiyor. Yani Hopa Limanı'ndan Mersin Limanı'na kadar. İki, madenlerimizin yabancılara satışına yasak getirmek istiyor. Tarım arazilerinin yabancılara satışına yasak getirmek istiyor. Enerjide yenilenebilir enerjiyi öne çıkarıyoruz. Fosil yakıtlara bağımlılığı azaltmak istiyoruz. Özellikle petrole ve doğalgaza yaklaşık yıllık 50-60 milyar dolar para veriyoruz. O parayla bir defasına olsun Türkiye en az 50-60 bin megawatt elektrik üretebilecek alternatif güç kaynaklarına sahiptir. Bununla da bütün araç sistemini elektrikli yapmak istiyoruz Türkiye'de. Yani petrole bağımlılığa son vermek istiyoruz. Gaza bağımlılığa son vermek istiyoruz.
Peki başkanım, soru sormak istiyorum ama Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde parti olarak destekleyeceğiniz bir aday var mı?
Tabii. Şöyle, bununla ilgili bizim parti içi danışmalarımız var ama biz şunu açıkça söyleyeyim. Türkiye'de asla biz diktatörlüğün veya otokratik bir eğilimin yanında olmayacağımızı başından beri söylüyoruz. Benim zaten kırmızı çizgim bu. Onun dışındaki unsurları değerlendiriyoruz. Yani bazı şeyler kesinlikle olamaz. Peki olabilecek yani ehveli şeriye. Onlar da olmaz da aslında. Onlardan da bir alternatif olmaz. Ama işte ehveli şeriye ne olabilir eskilerin deyimiyle onu değerlendiriyoruz. Bakacağız. Parti olarak bir karar vereceğiz.
Peki başkanım, son olarak ittifaklardan size gelen bir teklif var mı?
Ya ittifaklardan teklifler zamanında da geldi. Şimdi de mesela el altından konuşuyorlar, gönderiyorlar. İşte bir şeyleri bize ulaştırıyorlar. Ama şunu açık söyleyeyim. Türkiye'de benim bildiğim çok şey var. Yani şahsımın bildiği çok şey var. Ama şunu söyleyeyim. Türkiye'de bu ittifak sistemleri sadece koltuk yarışına döndürdü Türkiye'yi. Yani yer kapma, milletvekili sırası kapma ya döndürdü. Dolayısıyla Türkiye'nin sorunları tartışılmıyor. Emeklinin sorunları, işçinin, çiftçinin, köylünün, öğrencinin, adalet sistemi tartışılmıyor. Hiçbir şey konuşulmuyor. Böyle bir sistemde zıt kutuplardaki insanlar, ideolojik olarak farklı şeyleri yapacak insanlar bir araya geliyor. Mesela biri diyor ki Türk bayrağını asla gönderden indirmem diyor. Diğeri de diyor ki Türk bayrağının adına rahatsızım mesela. Şimdi bunlar bir arada oluyor. Biri diyor ki teröre karşıyım. Diğeri de terörün unsurlarıyla bir araya geliyor. Biri diyor ki Türkiye'nin üniter yapısından yanayım. Diğeri de diyor ki biz diyor şunu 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 yerel yönetimler özellikle şartından bahsediyor. Yani dolayısıyla bu ittifak sistemleri Türkiye'nin bütüncül bir bütün içerisinde kalmasına sanki fayda sağlayacakmış gibi takdim ediliyor. Ama aslında Türkiye'de kaotik bir dönemi, iç siyasi çekişmeleri başlatacak, süreci de başlatacak. Zaten bu dönem ara dönem olacak. Bakın ben söylüyorum, bunu yıllardır söylüyorum. Bu dönem Türkiye'de bir ara dönem olacak. Bu ara dönem 1-1,5 yıl sürecek. Bu 1,5 yıl içerisinde Türkiye'de taşlar yerine oturmayacak. Çünkü Türkiye'de mevcut baskıcı yapı, baskıcı yönetim Türkiye'de alternatif bir yapının çıkmasını engelledi. Kendi kuklalarını, kendi gölgelerini alternatifmiş gibi sahaya sürdü. 15 Mayıs'ta Türkiye'de herkes görecek.
Bütün sistemi Erdoğan'ın kurguladığını, aslında bütün bunların bir oyun olduğunu, halkın kandırıldığını, alternatif diye sunulanların aslında hiç alternatif olmadığını görecek. Hepimiz göreceğiz. Ondan sonra benim uyarılarımın bir işe yarayıp yaramadığını da halk o zaman görmüş olacak. Yani bizler dünyanın en iyi üniversitelerinde okumuşuz. Bürokrasinin her aşamasından geçmişiz. Devlet tecrübesinin ta zirvesine ulaşmışız. Bir şey söylüyoruz, kasaba politikacısı gelip onu üzerine örtüyor. Sanki o doğru söylüyormuş gibi algılanıyor. Türkiye'de şu var, sistemi kuran baskıcı yönetim. Bunun kendi ekonomisi var, kendi TRT'si var, Anadolu Ajansı var, kendi İletişim Başkanlığı var, Diyanet İşleri Başkanlığı var, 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 var. Sanki muhalefeti yokmuş gibi davranmak yanlıştır. Bu baskıcı yönetimin kendi yaratmış olduğu bir muhalefet de var. Ve bu muhalefet şu anda Türkiye'de sanki alternatifmiş gibi topluma sunuluyor. Ama 15 Mayıs'ta göreceksiniz, benim söylediklerimin haklı olduğunu göreceksiniz ve bazı yüzlerin kızardığını, utandığını, belki onlarda manda derisi var, utanmazlar ama yüzlerinde manda derisi var. Hatta bizim yörede mandaya camış derler, camış derisi var, <laughs> tamam mı? Utanmazlar ama Türkiye'de maalesef böyle bir çıkmaz var. Onu göreceğiz. Biz Yenilik Partisi olarak bu dönemde mecliste olmak istiyoruz. Halka sahip çıkmak istiyoruz. O nedenle halkın destek teveccühünde bulunmasını özellikle rica ediyoruz. Çünkü Yenilik Partisi Türk milletinin ta kendisidir. Bu milletin, yani bu yurdun gerçekten ilelebet ayakta kalabilmesi için, bu bayrağın ilelebet gönderde dalgalanabilmesi için, milletin toparlanabilmesi için, ayrışmanın değil, bütünleşmenin, birleşmenin olabilmesi için Yenilik Partisi Türkiye'nindir, şarttır. Evet.
Demokrasi ve eşitlik için aynı zamanda Yenilik Partisi mutlaka seçimde iyi bir oy alacağını düşünüyoruz.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum arkadaşlar. Şöyle bir yürüyelim bakalım. Amcacığım merhabalar. Nasılsınız? Sizi tanıyorum ben.
Ben de sizi tanıyorum.
<laughs>
Size bir yeni geldim, ricam olacak.
Tabii buyurun.
Şimdi Van'daki kepazeliği, rezilliği gördünüz.
İzledim amcacığım.
İzlediniz değil mi?
İzledim.
Sizin şu anda gücünüz yok söz söylemeye ya da şey yapmaya. Ancak kamuoyunu bilgilendirme açısından.
Ama benim, evet, Benim çizgimi de biliyorsun.
Ya biliyorum, ben o manada söyledim.
Heh. Tamam.
Yoksa geçer giderim.
Tamam.
Benim şeyim yok.
Buyur.
Sizi ben tanıyorum, iyi tanıyorum hem de.
Eskiden tanıyorsun. Tamam. Buyur amcacığım. Şöyle dön de arkadaşlar da izlesin.
Şimdi bu rezalet Kandil'den geliyor. Fakir, fukara hiçbir kimse cezaevinden mektup yazmıyor, mesaj çekmiyor o garibanlar. Hani Onlar yok ama bu PKK uzantıları acaba nasıl oluyor da oradan sürekli şey yapıyor? Bunun bütün sebebi Kandil'deki Selahattin'in babası, abisi, Kandil'deki PKK uzantılarının işi bugün bitecek. Dünyada sorun bitti. Dünya yöneten Pentagon'dur. Amerikan Pentagonu. Amerikan devlet başkanı falan sembolik. Türkiye'de sembolik.
Biz bir şeyi kınayalım birlikte.
Buyur.
Biz PKK'yı bir terör örgütü olarak görüyoruz ve PKK'nın bütün eylemlerini kınıyoruz. Değil mi? Burada bir şey.
Amenna, tamam.
Bir kere bunu söyleyelim. Çünkü Türkiye'nin birliğine, dirliğine, bütünlüğüne uzanacak herhangi bir içeriden, dışarıdan veya taşeron hiçbir şeyi asla kabul edemeyiz. Bizim vatanımız bir tanedir. İkinci bir vatan da istemiyoruz. Burası herkese açıktır. Burası Kürdün de, Türk'ün de, Vatandaşımız olan Ermenilerin de hepsinin birlik içinde kalırsak vatanıdır.
Tamam. Eksik olan bir şey daha var. Barış deniyor. Şu söz Amerika'ya verildi. Ben biliyorum. 10 gün kayboldu, Amerika'ya verildi o söz.
Kime verildi?
Burada da barış diyor. Barışı kiminle yapıyoruz biz? Sizinle bak. Farklı görüşteyim ben.
Doğru.
Bak sizinle ben farklı görüşteyim ama seni ben bağrıma basarım.
Tabii ki. Biz de öyle.
Ayırmam seni. Sen vatanın bütünüsün.
Evet.
Kiminle barışıyoruz? Biz savaşta mıyız da barış yapıyoruz?
Doğru söylüyorsunuz.
Barış kime?
Amcacığım onlar, evet.
Orduda geliyorsun, barış diyorsun.
Evet.
Van'a gidiyorsun, PKK'yı yoğuyorsun, bayraklarıyla vesaire yapıyorsun. Ne demek bu?
Haklısınız. Onu yapanların emin olun bu milletten destek almayacağını düşünüyorum.
Ayrımcılık istemiyorum ben. Bak gidelim herkes beraber. Kimse ayrım, bak herkes, ben tanımıyorum hiçbirisini. Fakat ben herkesle el sıkışırım. Ne demek ya bu?
Doğru.
Barış kiminle ya? Savaşta mıyız biz de barış istiyorum diyor. İşte PKK ile barışacağım diyor. Adana'ya, Mersin'e kadar böleceğim. Doğu'yu, Güneydoğu'yu, Suriye'yi, Kuzey Irak'ı bölüp bir bütün İsrail'e alan açacağım diyor. O gördüğüm şahıs. Tutun kamerayı, o şahıs orada. Evet.
Ben sizinle farklı düşünmüyorum amcacığım. Bir kere teşekkür.
Kusura bakmayın.
Hayır, estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum duyarlılığın için.
Özür dilerim, hatam olduysa.
Ülke için, estağfurullah. Ülke için duyarlılığın da benim başımın tacı. Çünkü
Şimdi anladım. Ben orasını anladım. Bu sürekli dile getirilmezse kamufle oluyor, unutturuluyor. Maksat bu.
Ama sen getirdin bak ne güzel dile getirdin.
Şimdi ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. Ben de size yolunuz açık olsun diyorum.
Sağ olun amcacığım. Allah razı olsun.
Memleket için hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Yenilik Partimizin Bolu Milletvekili'nde ilk defa bir kadın koyuyoruz
Bolu Milletvekili adayı.
Çok teşekkür ederim.
amcacığım.
Allah hayırlı eylesin.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hepimizin başarılarını dilerim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Vatanımız birdir, bir bütündür.
Evet, burada ayrımcılık yok.
Kim bölmeye uğraşırsa bakınız çok tehlikede, dikkat ediniz.
Evet, aynen. Evet.
Çok büyük tehlike var Türkiye'de. Bak buradan söylüyorum, dünya duysun.
Amerika'nın da gücü yetmez, İngiliz'in de.
Evelallah.
Pentagon şeye bağlayacak, NATO'da o Fesleğen'in artıklarına bağlayacaklar. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Biz petrol çıkarıyoruz, gurur duymuyorlar. Uçak yapıyoruz, gurur duymuyorlar. Her şeyi yapıyoruz, gurur duymuyorlar. Sen de yap, sevineyim.
Aynen, aynen, aynen. Çok teşekkür ederim amcacığım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hadi.
Sağ olun, var olun. Evet. Şöyle bir gidelim bakalım. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Nasılsınız değerli abim, iyi misiniz?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
İyisiniz değil mi?
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Merhabalar değerli abim, iyi misiniz?
Merhaba.
Sağ olun, var olun. Hürmet ediyorum değerli abim, kalkma.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Nasılsınız? Bak Bolu milletvekili adayımız bir tane hanımefendi, kadın, buralı, Bolu'nun öz evladı.
Memnun oldum, teşekkürler. Sağ ol.
Birinci sıraya koyduk ki seçilebilsin diye.
İnşallah, inşallah.
İnşallah sizin evladınız,
İnşallah.
Desteklerinizi bekliyoruz.
sahip çıkın.
İnşallah, sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Evet. Şu bir merhaba diyeyim. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, bizdensiniz. <laughs> Tamam. Merhabalar, nasılsınız? Gidelim. Öyle mi gideceğiz? Selam aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne güzel bir hava, ne güzel bir bahar, değil mi? Birinci sıra milletvekili adayımız Bolulu, hanımefendi, buralı, buranın çocuğu. Bak ne güzel bir, ilk defa kadın çıkarıyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Ver bir şey ver. Gelin Engin, bu tarafa geçiyoruz. Bizim çok geç kalmıyoruz değil mi? He? He? Gel gel gel. Hı? Canım nasılsın?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz?
Sağ ol, var ol, teşekkür ederim. Neyle uğraşıyorsun?
Garsonum ben.
Garson. Nasıl? Seçime gidiyoruz. Birinci sıra milletvekili adayımız Yenilik Partimizden.
Yenilik Partisi.
Bir şeyinizi verin.
Memnun oldum.
Sevilay ismi.
Evet. Bolu'da ilk defa bir kadını birinci sıraya koyuyoruz. Bir gerçekten yenilik yapıyoruz.
İnşallah.
Yani kendisini de, evet, en azından yani mutfağı biliyor.
Değişiklik yapmak güzeldir her zaman.
Aileyi biliyor. Bizim için mesela aile çok önemli. Yani aile değerleri çok önemli bizim Yenilik Partisi için.
Evet.
Bizim için aile baş tacı.
Bir ailede huzur yoksa, ailenin ekonomisi yoksa, ailenin birlikteliği yoksa toplumun da birlikteliği olamaz.
Tabii.
Dolayısıyla hani o aileyi de en iyi bilen kadın.
Evet. İnşallah. Başarılar diliyorum ben.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Kolay gelsin.
Sağ olun. Selam aleyküm. Evet ki. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz. Bu cami çok eski bir cami.
Aynen başkanım.
Kaç yılından beri? Bin yıllık bir cami değil mi? Nerede? Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz?
Elhamdülillah, elhamdülillah. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ olun abi.
Yenilik Partisi milletvekili adayı.
Değerli abim kolay gelsin. Dur o işini yapıyor, işini yapıyor. Onu çok meşgul etmeyin. Adam para kazanıyor ya. Beyler selam aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz?
Soğuk.
<laughs>
Teşekkür.
Nasılsınız? Siz ne işle uğraşıyorsunuz?
Aldım şimdi ama bir daha alayım.
Ben berberim.
Berber.
Evet.
Ne kadar şimdi saç sakal ne kadar oldu değerli abi?
150.
Güzel. Önceden ne kadardı?
Önceden ne kadardı? 80-90.
Yine iyi burası. Ankara iki katı, <laughs> üç katı.
Allah Allah.
Evet. Yenilik Partisi.
Gelenler bize daha ucuz diyor orada.
Bak, bak biz Yenilik Partisi'ni kurduğum biliyorsunuz.
Merhabalar efendim.
Yenilik Partisi'nde birinci sıra milletvekili adayı olarak bir kadın getirdik ki aileye önem versin, aile değerlerimize önem versin, ekonomiyi anlasın.
Evet.
Yani en azından toplumun taleplerini anlayabilsin, onları aksettirebilsin diye desteğinizi bekliyoruz.
Aynen. İnşallah.
Mutlaka desteğinizi bekliyoruz.
Siz bir yerinizde yerinizi söyleyin, yerinizi.
Gül Apartman Yönetimi olarak ben esnaf olarak hizmet veriyorum. Semerkant Mahallesi tarafında.
Ha, aşağıda.
Evet. Hem desteğinizi, oyunuzu bekliyoruz Yenilik Partisi olarak hem de bir esnaf kardeşiniz olarak mutlaka destekleyeceğinizi, oy vereceğinizi düşünüyorum.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah diye nasip.
Yani.
Sağ olun.
Evet, evet.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hadi
Sağ olun, var olun.
İyi günler dilerim efendim.
güle güle. Hadi bakalım.
Nasılsınız? Dur şöyle bir uğrayayım kardeşimize ya. Evet. Kusura bakma öyle bir anda. <laughs> Nasılsın canım?
Sıkıntı yok, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Nasıl gidiyor hayat?
Hoş geldiniz. İyiyiz. Çok şükür çalışmaya devam.
Çok iyi, çok iyi.
Siz nasılsınız?
Allah sağ ol. Bak kardeşimizi birinci sıra milletvekili adayı yaptık.
Şöyle önce broşürümü vereyim size. Evet.
Yenilik Partisi'nde. Yenilik Partisi 10.
Tamamdır.
sırada oy pusulasında. Şu mührü 10.
Tamamdır.
sırada göreceksin.
İnşallah bakalım.
Desteklerinizi bekliyorum. Aynı zamanda Bolu'nun bir esnafı olarak.
Tamamdır.
Gül Yönetim Sevilay Gül ismi.
Yeni yönetim duyduk.
Mutlaka desteğinizi, oyunuzu bekliyorum.
İnşallah bakalım. Nasip kısmet bakalım. Hayırlısı neyse olsun rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. İyi günler.
Evet gel.
Evet. Nereden bineceğiz? Merhaba. Nereden bineceğiz araca? Ha. Ha. Ha, öyle mi?
Cadde biraz uzun bir cadde başkanım.
Tamam. Çok uzun mu? Bayağı.
Yani 300 metre falan var.
Ha. Tamam, tamam.
Çok şükür başkanım vallahi 6 ay sonra tanıştık.
Ha? 6 ay sonra tanıştık.
Vallahi hep WhatsApp'tan konuş konuş.
<laughs> Konuş konuş konuş.
Başkanım koşa koşa geldi.
Selamünaleyküm.
Yavuz.
Ya.
Sabah 8'den beri buradayım başkanım senin için yemin ederim.
Ya inanmıyorum. <laughs> Sağ ol Yavuz. Teşekkür ediyorum. Sen şimdi YouTube yapıyor musun hala?
Evet başkanım röportajlarıma devam ediyorum.
Ya. Ha, merhabalar.
Hatta genel başkanlar falan da çıkartıyorum.
Ha?
Devam ediyorum yani. Yayınlam işte sizi de çıkartmak isterim.
Beni çıkartacaksın da bugün yalnız benim koştur koştur gitmem lazım Sakarya'ya.
Yok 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 bugün değil bugün değil. İstediğiniz zaman siz.
Bugün zamanım yok. Bugün sadece öylesine bir uğradık. Bir daha geniş bir şekilde uğrayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Sakarya'da bir etkinliğimiz var.
Hı hı.
Tamam mı?
Doğru doğru.
Dur şuraya bir bakalım. Evet, şöyle bir geçelim.
Hem de beni de kırmadınız geldiniz.
Evet, kırmam seni. Selamünaleyküm, nasılsınız? Zabıta arkadaşlar. Evet. Nasılsınız? Merhabalar, sağ olun. Nasılsınız? Merhabalar kardeşim. Merhabalar, iyi misiniz? Sağ olun.
Yenilik Partisi milletvekili adayı ismi.
Evet. Arkadaşlar. Evet. Allah kolaylık versin. Alın okuyun, bir şey olmaz. Siz de oy kullanın. Siz de vatandaşsınız. Evet. Evet. Ha? Nereye gidiyoruz? Ha?
Buradan dümdüz başkanım.
Buradan gidiyoruz. Ha? Şu esnaflara da uğrayalım. Tamam mı? Merhabalar, nasılsınız? Efendim saygılar. İyi misiniz? Merhabalar. Arkadaşlar merhabalar. İşiniz gücünüz rast gitsin. Sağ olun, teşekkür ederim. Bak bu hanımefendi bizim Yenilik Partisi'nde birinci sıra milletvekili adayımız.
Yenilik
Bolu'da ilk defa bir kadını birinci sıraya koyduk.
Bolu'dan memnun oldum.
Bir broşürünüzü verin beyefendilere.
Bir saniye, broşürlerimizi verelim.
Onlar kadın, Bolu'yu ve kadını desteklerler. Değil mi?
Mutlaka desteklerinizi bekliyorum. Ben de bir esnaf arkadaşınız, kardeşiniz olarak. Yenilik Partisi'nde inşallah sandıkta birinci sırada olmayı temenni ediyoruz. Öncelikle sizin desteklerinizle tabii ki.
Yenilik.
Evet, yenilik ve değişimin şart olduğu bir dönemdeyiz.
Evet.
İki aydır.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Engin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Yok yok.
Nasılsın canım, iyi misin?
Sağ olun, hoş geldiniz. Siz nasılsınız abi?
Sağ olun. Merhabalar kardeşim, iyi misiniz?
Tamam. Tamam oldu. Hadi görüşürüz. Hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Yenilik Partisi Bolu Milletvekili.
Hoş geldiniz.
Adayı birinci sıra.
Sevilay aynı zamanda esnafım ben de.
Sizin gibi esnaf o da.
Çok güzel.
Evet.
Birinci sıraya koyduk Yenilik Partisi'nden ki bir devrim yapalım dedik.
Evet.
İnşallah hayırlı olsun.
<laughs> Kadınlar biliyorsunuz aile için önemli, ekonomi için önemli.
Güzel olmuş.
Hali vakti anlar.
Evet. Kesinlikle.
Şöyle broşürümüzü de vereyim.
Tamam. Hayırlı olsun size.
Sandıkta mutlaka desteğinizi bekliyoruz.
Hı hı, İnşallah.
Hem esnaf kardeşimiz olarak hem bir kadın vekil olarak Bolu'nun sorunlarına ve Bolu'ya değer katacağımızı düşünüyorum.
Bayan olarak evet. İnşallah.
İnşallah sandıkta birinci sırada çıkacağız.
<laughs> İnşallah.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Güle güle.
Polis arkadaşlar bir yere gitmesin, çay ikram edeceğim ayrılmadan önce. Tamam. Kabul. Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir. Ya.
Gamze Hanım'ın size selamı var başkanım.
Ya öyle mi?
Ankara'da sizinle bir telefon görüşmesi yapmak istiyormuş şimdi.
Ha. Ha. Evet.
Görüştüreyim şimdi, konuşmak istiyor musunuz?
Canım nasılsın? Sağ ol canım. Ver.
İyi günler efendim.
Ne zaman şey yap?
Şimdi sizinle bir telefonla konuşmak istiyorum.
Tamam.
Konuşturayım.
Şimdi ama şeyi bitirelim ondan sonra canım.
Tamam, aynen. Aynen.
Bitsin.
Çok seviyormuş sizi.
Evet sağ olsun. Ha?
Arıyormuş sizi.
Ha? Şu şey yapalım ondan sonra dur. Merhabalar. Ha?
Müdürlerimizle görüştüm de bu çay mevzusunu iptal edelim diyorlar. Hani yanlış anlaşılmaya sebep oluyor diye teşekkür ediyorlar.
Tamam. Ha anladım. Tamam. Sorun yok, sorun. Sorun yok canım.